Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün de böyle bir açılış olsun. Aysun yine kendini dışarı attı. Ay ne yapayım, hava güzel. Güzelken gezeceksin. Şu araba da gelmiyor ama şöyle geçeyim. Ay Mikail'le konuştuk, o da pazara gidiyormuş. Dedim bunları bunları al. Hemen geçelim. Ben şimdi nereye gidiyorum? Halıcıya gidiyorum. Ay hızlıca geçeyim. Öyle hadi bakalım, görüşürüz. Instagram'da paylaştım. Bunu böyle çok beğenmediler. Yarı yarıya bir beğeni oldu. Şimdi kızlar, halı bu. Alırsam da şurayı iptal ederim. Şu parlak kısım ve püskülü iptal ederim. Ama işte bilemedim. Ben bir kızlara da göstereceğim o şekilde. Siz de fikrinizi yazın. Nasıl olur antreme? dört bin yedi yüz elli. Tamam. Birebir yuvarlak no, no, ne kadar oluyor? Birebir yuvarlak. Şimdi başka bir halıcıya giriyorum. Zaten burada iki tane var. Bir Orhan halı, bir de o benim gittiğim devamlı.
Şu ikisinin arasında kaldım. Fakat uzun vadede tiftiklenme de yapabilir dedi. Çünkü gerçek sisal değil, muadiliymiş kızlar. Ay burada müzik de var. Neyse bu kısımları hızlandırırım. Sizce bu taraftaki mi, bu taraftaki mi? Buna bir diyeyim, buna iki diyeyim. Karar verelim artık, alayım antreye. Bir de gerçek sisallere de bakalım tekrar.
Şöyle geniş açı alayım. Kızlar bunlar gerçek sisal. Ama şu kısımlar <laughs> ya var, şu dünyada hiçbir şey için büyük konuşmayacaksın. Böyle yapmam etmem dediğim her şeyi de yapıyorum. Ama şu da bir hoşuma da gitti ama şu kısımlardan böyle V şekli değil de daha düz.
Tabii.
Daha düz.
Yani şimdi renk olarak bir ton koyusu var ama.
Ha böyle.
Düz ama bir ton koyusu. Daha açığı var. Krem.
Hmm.
Şu gene olabilir. Şu renk tam olur bence size.
Bakayım.
Kenarlarını değiştireceğiz tabii.
Ay evet, şunlar şöyle duruyor ya, hiç, hiç, hiç hoşuma gitmiyor. Ben takıntılıyım, bunlar benim gözüme batacak.
Ya şimdi şöyle, bunu biz burada sarılı tutuyoruz ya, deri olduğu için illaki yapıyor bunu.
Ay işte yıkanınca ne olacak?
Ama selülo durduğu zaman böyle olmaz.
Hmm.
Mesela burada bu problem bak gözükmüyor gördüğünüz gibi.
Yani ay evet, burada problem gözükmüyor.
Çünkü bu sarılınca illa yapıyor bunu.
Hı hı.
Uzun süre sarılı kalınca.
Şimdi ben onu alırsam pişman mı olurum?
Pişman olmazsınız. Bunu alırsınız, sadece daha kaliteli almış olursunuz.
Evet, dokusu fark ediyor bakın kızlar. Dokusu fark ediyor.
Yok, ağaç
Ağaç lifi. Bak bunu bilmiyordum, öğrendim. Benim baktığımda polyester, polyester. Aslında benim arkadaşım her zaman şey der. Ucuz al, sık sık değiştir. <laughs>
Güzel, güzel mantık evet.
Boş ver Aysun diyor. Halıya da o kadar para verme. Ee, valla. Neyse bunu bir hesaplayalım bakalım. Ne tutuyor fiyatı.
O iki
Şimdi Tuğçe'nin yanına gidiyorum. Instagram için elmalı kurabiye tarifini saat beşte paylaşacağım demiştim. Onu paylaşmam gerekiyor. Çünkü bekliyor çiçeklerim. Paylaşayım. Herkes yapsın. Sonra bu taraf şeyde Shorts'ta da paylaşacağım. Oradan da bakarsınız. Vallahi bu gıdı zayıflasam da artık gitmiyor kızlar. Çok zor gidiyor. Güzel gıdım, canım gıdım. Ha şöyle yapayım da gıdım yukarıda dursun. <laughs> Ama neyse dur şöyle yapayım. Nereden başlasak? Ya ben şeylere bakacağım. Benim blenderım bozuldu. Portakallı kek de bozuldu. Ee, bir bakalım. Ne kadar? Mikael tamam dedi. Sen de bak. Çok kalabalık. Yani aslında burada birazcık şans işi. Mesela benim markası belli değil. Bir tane mikserim vardı. <laughs> O da şeyde çekilişte çıkmıştı. Kız o kadar sağlam ki. Ya işte beyaz eşya şans işi sizce. Şöyle bir Philips ama şu hoşuma gitti. Dört bıçaklı mı ki? Neyse Mikael'e geldiğimizde bakarız. Electrolux da var. Ya ya böyle ya böyle. Bunlar da iyi hoş ama yağmurlu havalarda yani dışarıda giyilmiyor. Yani fiyatı ne kadarmış ama güzel, gerçekten güzel. Böyle. Haydi birazcık bakınalım. Kışlık botlar gelmiştir. Büyük, evet gelmiş. Büyük bir ihtimalle. Hmm, benim aldığım model kaç olmuş? yedi bin beş yüz küsur şu an. İşte ayakkabı şöyle ama yumuşak olacak ve desensiz olacak. Ne kadar bu? dört bin yüz küsuratlı. Çok ağır. Aşırı ağır.
Şu güzelmiş. Bu ne kadar fiyatı? Bu da aynı. Hopi'le özel üç bin yedi yüz doksan dokuz. Hopi var zaten benim. Bu ne? Clarks diye yazıyor ama o bu on ikili mi? on ikili. Kız neymiş bu bardak? Hafif de. Ama güzel. Şu detaylar da güzel. Ben böyle bir şey aldım. Hiç iki kere ya da üç kere giydim ya. Çok fena. Sıkıyor. Şimdi bizim burada hoşumuza giden hangisi oldu? Şu nasıl kızlar? Fiyatı da iki bin iki yüz doksan dokuz. Ya aslında hoş gibi. Vallahi ben şunu bir, e, giyeyim diyorum ama beden var mı? Ay yok. S. Kalıbı da geniş ama bak. Şu yastıklara bakacağım ama bunlar düşecek ya. Neyse. Ay, şu çok güzel. bin yüz elli dokuz. Sizce? Sonra bakın şunlar gelmiş. Şöyle ikili çerçeveler. Şu yastıklara bakacaktım ama biraz sakat. O yüzden almıyorum. Şunu da göstereyim size. Ee, eğer siyah saat olmasaydı komodin üzerinde yatak odasında bunu alırdım. Ama acaba tik tak tik tak diye ses çıkartır mı işte? Yoksa çok güzel. Fiyatı beş yüz T L. Bu da aynı şekilde bakın. Bunun fiyatı da yedi yüz, yedi yüz elli T L. Ama şu çok hoş, çok güzel. beş yüz doksan dokuz, altı yüz T L T V battaniyesi. Şunun fiyatı da aynen. Bunları da zaten göstermiştim. Şurada var mı? Şu ne böyle? Ay çok hafif. <laughs> Çok hafif. Şu tuzluk biberlik de seramik. yüz yirmi dokuz T L. Teki mi acaba? Bak merak ettim şimdi, dur. Bakalım. Tekrar yerine koyacağım.
Aman düşürmeyelim de. Evet. yüz yirmi dokuz T L. İkili fiyatı. Heh, bunları da böyle yerleştirelim. Bak o güzel. Sonra böyle ekmeklik yüz yetmiş dokuz T L ama çok şık. Bak. Şu çok hoş. altı yüz, yedi yüz T L diyelim, düz hesap ikilisi. Şu sürahi de güzel. Hmm, bakın magnolia için veya tiramisu için. Çok hoş. Böyle yapmışlar. Bence evet, sehpa üstüne nasıl olur veya bunu, siz olsanız nerede kullanırsınız bunu? Yani aslında güzel böyle vazolarla falan var, harika olur ama evin, e, dekoru da genelde bütünlüğü de bu şekilde olursa hani güzel durur. Yani bir alana bir bedava.
Bunlar cam mı oluyor acaba?
Yok, cam değil.
Yıkama cam şey demiş de o.
Bakayım. Yok yok, plas-, plastik bu.
Renkli. Onun fiyatı yazıyor mu acaba yazmıyor?
Vallahi bir bakın, şu arkadan bir bakayım ben.
Ha, evet.
Bir bakın isterseniz.
Evet, evet tamam. Ha, indirimdeydi.
Şöyle yeşil yeşil. Bak. Bardak altlı. Hoş. Şöyle yuvarlak olarak da var. Bunlara ne koyuyorlar? Ne renk var? Yeşil. Bir alana bir bedava. Ama fiyatı da yani üç yüz elli T L. Kızlar bir yataşa gireceğim. Orada yastık soracağım. Bakalım ne kadarmış. Yelda'nın kullandığını beğeniyorum. Bakalım burada ne kadar. Güzelmiş. Battaniye değil mi? Yatak set mi?
Komple set olarak.
Ay bayıldım, çok güzelmiş. Tek olmuyor.
Yok, tek olmuyor. on bin T L.
Yatak örtüsü bu.
Yatak örtüsü, pikesi var, nevresimi, çarşafı,
Ama bendeki şeyi de
Pikesi.
dört tane de yastık kılıfı.
Ha, bu.
Koltuk şalı görmüş olduğunuz üzerindeki var. Dört yastık kılıfı, nevresim de var. Bir de çarşaf.
Hmm. Ne kadar?
on bin T L.
on bin T L. Çok güzelmiş. Ay acaba tutulmaz değil mi boynum?
Yani visko içerikli olduğu için boynunuz için ideal bir yastık.
Ne kadar bunun fiyatı?
Bunun fiyatı bin beş yüz T L.
bin beş yüz T L. Yatak örtüsüne bayıldım. Ay dur, tipim nasıl? Bir bakayım kendime. Yalnız on bin T L. O da çeyizciler için. E ben çeyiz düzmüyorum ki. Yani ayrı ayrı satsalar öyle ayrı ayrı alırsın. Güzel de olur.
Çok güzeldi. Çok da yakışırdı benim yatak odasına. on numara. Yani evlenenler <laughs> baksın yataşa. Model harika kızlar. Yani güzel bir ürün buldum değil mi? Eminim çoğunuzu beğeneceksiniz. Gökyüzüne bakın. Yağmur mu yağacak? Çamaşırlar da şey, çamaşır dışarı astım. Hemen şoka gidin. Bu pankolardan bakın, şu fiyattan kaçırmayın. Bunlar büyük marketlerde fiyatı daha pahalı. Ee, şimdi bu neymiş? Bu köfte için köftelik. Bu da ben bunu tavuklarda kullanıyorum. Ee, şöyle kızlar, şunu aldım. Köftelik de alsam mı ki acaba? Bu da köftelik ama ben şöyle alacağım. Hatta iki, ta- iki tane alacağım. Evet. Ama benim evdekilerin kırıntıları daha şeydi. Neyse bakalım. Şöyle aldım iki tane. Teşekkür ediyorum bu arada takipçime. Kendisi söyledi bana. Hemen Instagram'da otuz dört T L'den aldım. Ne yapıyorsun?
Oturuyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Özledin beni.
Özledim tabii, niye özledim?
Tabii ki. Okey oynuyoruz. Bir gülcüğüm geldi. Şöyle bir kahvemizi içelim. Şu an saat kaç biliyor musunuz? Saat ee, kaç kız? Göremiyorum. Komşumla şöyle sohbet ediyoruz. Pişirdiğim nohuttan da ikram ettim. Hadi bakalım al canişko. Böyle kızlar, birazdan geliyorum. Hadi bakalım. Şimdi bir tane film açtık. Bunu izliyoruz. Sevgili kocam mekandan yok yapmadı.
Çay da yaptın mı? E, çaysız olur mu?
İst yapayım mı?
E yap bak.
E, saat kaç ama?
Saat daha sekiz buçuk ya.
Emin misin?
Hı hı.
İyi hadi bakalım. Emir büyük yerden geldi. Ben kocamın sözünü dinlerim kızlar. Yani.
Kızlar, <laughs> kapanışımızı yapalım. Ben bugün kaçta kalktım? on birde. Şaka gibi. Telefonu da sessiz aldım. Normalde sessiz almam da hani geç yatınca dedim sessiz alayım dedim. Çünkü sabah böyle maildir, WhatsApp'tır, odur budur bir sürü mesaj geliyor. Hani dedim uyan, uyanmak da istemedim erkenden açıkçası. Ay iyi yapmışım. O kadar iyi geldi ki bana şu an şu uyku. <laughs> Özgür'le konuştuk. Epeydir onunla konuştuk. O da kışlıklarını yerleştiriyor işte. Ee, yazlıkları koyuyor, kışlıklar. Ondan sonra ne kadar çok kıyafet var, odur budur. Bayağı bir saate yakın konuştuk maşallah. Dedim vallahi sen de artık geleceksen gel. O da çalışıyor ama bakalım Aysun karne tatilinde dedi. İnşallah eğer bir yere giderse dedi çalıştığım yer. Hani tatile falan anca o şekilde gelirim. Öyle onunla konuştuk filan derken tabii on birde kalktım, direkt mutfağa attım kendime. Hemen çayımı koydum, yumurtamı koydum. O sırada ıspanakları suya bastım. Ay o kadar kirli şey ıspanağı biliyorsunuz, suyunu, pisini. Ondan sonracığıma şimdi bekletiyorum. Tabii kaç su yıkadım. Bekletiyorum. Yine yıkayacağım. Ondan bir tarif gelecek. Bomba bir tarif gelecek inşallah. Ama ıspanakları iyice bir kurusun. Sonra pırasayı temizledim, yıkadım. Onları doğrayacağım. Zeytinyağlı pırasa yapacağım akşama. Bir de tavuk haşlayacağım. Bugünkü menüm bu. Yani kafamda belirledim. Ee, siz de, sizin menüleriniz neler? Sizler neler pişiriyorsunuz arkadaşlarım benim? Ay dur şimdi böyle konuşuyorum ya. Şu yeşil ışıktan kendimi almayayım. Çünkü bir arkadaşımız Aysun Hanım farkında mısınız? Konuşurken hep yukarı bakıyorsunuz. Evet <laughs> farkındayım. Edit yaparken farkına varıyorum. Ya aslında e, belki de çok fazla hani dikkatimi mi veremiyorum şu ışığa? Çünkü şu yeşil ışığa bakmam gerekiyor telefonumun. Tam böyle o zaman sizinle konuşuyor gibi. Mesela şöyle yaptığım zaman daha farklı oluyor. E, bu bizde var kızlar. Mesela benim rahmetli annemin bir gözü kayıyordu. Tabii onda göz kayması vardı. Şimdi Yelda da konuşurken fark ediyorum. O da aynı şekilde. Artık bilmiyorum ama bende göz kayması da yok. Ee, ama bir yukarı bakıyorum. Farkındayım yani. Kusuruma bakmayın <laughs> arkadaşlarım. Ben sabitlenemiyorum. Ben böyle bir, bir şeye çok fazla odaklanamıyorum herhalde ondan. Tabaklarımızı da beğenmişsiniz. Bazılarınız beğenmemiş, karışık durmuş. Evet, ben Yelda'yı da, Yelda'yı da gösterdim. Abla dedi çok karışık duruyor. Dedim bak kızım ben oraya beyaz tabak koyacağım. Sade beyaz. Etrafını onu koyarım. Bambu koyarım. Bir şekilde yaparım ama böyle e, tam bir şey olarak ben çok beğendim. Tabii ki e, herkesin zevki, rengi farklı. E, yine de teşekkür ediyorum canlarım benim.
E, çok e, böyle beğendiğim bir seri zaten Madame Coco'nun altı al bir öde kampanyasından aldım. E, bana fiyat soruyorsunuz. Bana vallahi fiyat <laughs> sormayın. dört altı tane tabağa dört yüz küsür lira verdim kızlar. Şimdi fişleri de çocuk odasında. Ee, sonra o iki tabak tabii ki altı al bir öde kampanyasına girmedi ama bir yine bir indirim oldu. Ee, sonra şokta takipçim söyledi. Aysun abla dedi şey, ama abla ne ya, Aysun Hanım şoka gelmiş panko. Ay dedim teşekkür ederim. Ben de gittim hemen size de gösterdim. Eğer kalmışsa gidin alın siz de pankoyu. Çünkü böyle büyük marketlerde falan fiyatı yüksek. E, ben de böyle siz bana söylediğiniz zaman ben de sizinle paylaşıyorum. E, kimler aldı? <laughs> Instagram'dan paylaştım. Tabii Instagram bir gün öncesinden geliyor. Kimler aldı bakalım yazın. Ee, sonracığıma böyle işte yani günümüz. Dışarıda geziyorum bu aralar. İyi yapıyorum. Çok çok iyi yapıyorum. Ee, evde zaten durduğum zaman biliyorsunuz temizliktir filan odur budur uğraşıyorum. Yine evimin düzenini bozmamaya çalışıyorum. Tabii ki her detayı, her şeyi paylaşmadığım için siz hani bilemiyorsunuz. Yine de kalktığımda lavabodumdur, odurdur, süpürgemi açıyorum ama sürekli de yani onu da göstermek de ne bileyim belli bir süre sonra sıkıcı gelir. Bilmiyorum, sıkıcı gelir mi arkadaşlarım? Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Ee, dışarıda da gezmeyi cidden çok seviyorum. İstediği kadar e, bana Instagram'dan yazıyorlar. Ay çok geziyorsun falan. Vallahi çok iyi yapıyorum. Çok çok iyi yapıyorum. Bir tane ürün de alsam, on T L'lik bir şey de alsam. Yani bu maddiyatla alakalı değil. Dışarı çıktığım zaman kendime geliyorum. Yani gezmeyen, ya gezmeyi sevmeyen kadın yoktur herhalde. Ben zannetmiyorum. Yani herkes dışarıda çıkıp gezmeyi, dolaşmayı sever. Bazıları maddi gezmeyi seviyor. Hani eğer diyor benim param yoksa ben gezmem. Hayır. Benim param olmadığı zamanlarda oldu. Ben yine dışarı çıktım. Gayet mutluydum. Et, yani seviyorum ya. Seviyorum arkadaşlarım. Bu arada beni sağda solda konuşanlar da var. <laughs> İsim vermeden. Ee, ama beni çok güzel izliyorsun. Gerçekten çok güzel izliyorsun. Yaptığım her şeyi, her hareketi e, görüyorum. Bu bir takipçi. Kendisi de bu videoyu izliyorsa anlar mutlaka kendisini. Ee, <laughs> Bunu diyeceğim. Sağda solda konuşmaya hiç gerek yok. Bence e, havalarda böyle güzelken gezmek, dolaşmak gerekir. Bir de şu var kızlar. Bu benim hayatım. Sizin hayatınız farklıdır. Ayşe'nin hayatı farklıdır. Fatma'nın hayatı farklıdır. Herkesin hayatı farklı, bakış açısı farklı. Ben bu şekilde e, yaşamayı çok seviyorum. E, bazen evet evde durduğum günler oluyor. Ama çok durduğum zaman da gerçekten hani bunalıyorum. Dışarı attığım zaman kendimi çok iyi hissediyorum. Yürüyüş yaptığım zaman çok çok iyi hissediyorum ki yapamıyorum. Ama bu da bir yürüyüş, her gün dışarı çıkmak. Evet, ve bugün de eğer işlerimi bitirirsem bugün de dışarı çıkmayı düşünüyorum.
Ee, yani böyle kızlar, o yüzden başkalarının hayatına lütfen e, dil uzatmayın. Bazı kişiler dil uzatmayın. Bırakın herkes nasıl mutluysa, nasıl yaşamak istiyorsa o şekilde yaşasın. İster her gün temizlik yapsın, ister her gün gezsin. Nasıl mutluysa öyle yaşasın. Kimsenin hayatını da yadırgamayın. Ee, ya bir de havalar bozacak, evde oturacağız. Şimdi ne gerek var çıkıp geziyorum, kendime geliyorum, bakıyorum, ediyorum, sizinle paylaşıyorum. Bilmiyorum yani sıkıcı geliyor mu? Ama dediğim gibi parantez için bu benim hayatım. Ee, ve ben bu şekilde yaşadığım için size de vloglarla bu şekilde geliyorum. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlarım. Ee, sizleri seviyorum. Bir de H P puanlamasını lütfen es geçmeyin. Yorumlar kısmını böyle kaydırıyorsunuz. Oradan puanlama yapıyorsunuz. Eğer puanlama yüksek olursa, ki yüksek değil benim, bu sefer tabii ki başka sayfa, başka izleyen kişilerin de önüne düşüyor. Bu konuda destekleriniz için ayrıyeten tek tek teşekkürler. Benim yanımda olan, gönül bağı olan herkese arkadaşlarım. Ama bir o kadar da gizli gizli izleyip sağda solda beni konuşanlara da gerçekten komiksiniz. Bizim oralar şey derler ya, çok çok affedersiniz, kedi uzanamadı ciğere derler ya, işte mundar der. Aynen o hesap. Vallahi gülüyorum ya, demek ki diyorum gerçekten Aysun güzel şeyler yapıyorsun. Çünkü konuşulan insan bence bir şeyleri başarıyordur. Ee, bakın gerçekten hani etrafta mesela böyle kıskanç fesat insanlar olur ama otururlar o bir kişiyi konuşurlar ederler. Bu, onu yani hakkında bir sürü şey konuşurlar. Aslında uzanamadıkları şeye, yaşayamadıkları şeye dil uzatan insanlar diye düşünüyorum. Ama gülüyorum, yemin ederim gülüyorum. <laughs> Çok komik bir duruma düşüyorlar. Yapmayın böyle. Bana var ya haberler geliyor, gelmiyor değil. <laughs> Cidden komik oluyorsunuz. Ben burada indirimdir, odur budur, elimden geldiğince hani sizinle paylaşıyorum. Ama bu benim yaşam biçimim. Ben gerçekten seviyorum. Tanıtımları çok seviyorum. Mağaza gezmelerine, ondan sonra ne bileyim ben paylaşıyorum işte ya. Paylaşıyorum. Ben böyle bir vlog çekiyorum. Kimileri alışveriş videolarıyla gündeme geliyor. Kimileri temizlikle videoma gündeme geliyor vloglarında. Kimileri ondan sonra kaoslarla geliyor. Kimileri acındırmayla geliyor. Kimileri kavga gürültüyle geliyor. Yani YouTube'da o kadar çok farklı tarzda video çekenler var ki e, kimileri doğal samimi hayatıyla gündeme geliyor. Herkes farklı farklı e, video çekiyor. E, siz de e, kendinize yakın bulduğunuz kişileri seyrediyorsunuz, onları izliyorsunuz. Sadece insanların da tabii ki e, bu kaos maos onları bir kenara koyuyorum da böyle doğal kendi halinde video çekenler, yani bir saygıda olunması gerektiğini de yani olunması gerekiyor gerçekten. Kendi ailemizde, kendi yağımızla kavrulan insanlarız. Ailemizi, yaşantımızı sizle paylaşıyoruz. E, ne bir eksik ne bir fazla.
Tabii yedi yirmi dört çekmiyoruz. yedi yirmi dört paylaşım zaten kameranın arka platformda, arka tarafında da gözükmeyen kısımlarda çok fazlasıyla var. O yüzden insanları tanımadan, etmeden, e, hayatına dair yorumlar yapmayın. Ben her zaman derim, ön yargılı olmayın. Ben, e, bu şekilde kaos olmadan, olaylar olmadan, e, birilerine sataşmadan bu şekilde böyle gitmek en güzeli. Öptüm sizi yüreğinizden.